Evet, e, Sayın Faiz Sucuoğlu, e, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Büyük bir e, demokrasi sınavıyla Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı seçildiniz. Ben e, tabii Sayın Ersan Saner'in istifasından sonra çeşitli istişarede bulundum. İlk önce Ulusal Birlik Partisi, daha sonra Cumhuriyetçi Türk Partisi, daha sonra Halkın Partisi, daha sonra T D P, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi. Hepsiyle görüştükten sonra bağımsız milletvekiliyle de görüştüm. Dolayısıyla kendi görevimin yetki çerçevesinde bütün yaptığım istişarelerde kimsenin şu andaki parlamentonun bu yapısıyla bir hükümet kurabileceği yönünde benden bir talep olmamıştır. Dolayısıyla ben de geçen hafta yaptığım tekrar bir değerlendirmede artık Ulusal Birlik Partisi'nin genel kurultayını bekleyip bu pazartesi ilk turdan bir netice çıkarsa görevi kazana vereceğim demiştim. İkinci tura kalsaydı bir sonraki pazartesi olacaktı. Tabii ki netice böyle olunca ve Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu seçimi kazanınca da söylediğim gibi bugün size bu görevi tevdi ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ee, geçmişte e, bakanlık dönemimizde, milletvekili dönemimizde çeşitli konularda tecrübenizle inşallah bu süreci en iyi şekilde yönetebilmek ve ona göre parlamentodaki durumu iyice bir değerlendirmek, partinizle istişare ettikten sonra inşallah e, hayırlı neyse olacaktır. Tabii ki e, temennimiz bir hükümetin kurulmasıdır. Çünkü netice itibariyle önümüzde bir bütçe vardır. Önümüzde ekonomik sıkıntılar vardır. Pandemiyi her ne kadar da iyi yönetmiş olsak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak hala daha pandemi devam etmektedir. Bu koşullar içerisinde sizin yaptığınız bir takım temaslar elbette bütün bunları dikkat almak suretiyle bir netice verecektir. Şu anda benim bir şey söylemem mümkün değildir. Siz de herhalde çeşitli istişareden sonra durumu değerlendireceksiniz ve ona göre bir pozisyon ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla daha önce de ifade ettiğimiz gibi erken seçimde bir alternatiftir çünkü işte Nisan ayında erken seçim konuşulmuştu. Daha sonra Şubat ayı, daha sonra yirmi altı Aralık tarihi konuşulmuştu ama bütün bunlar şu anda geride kalmıştır. Çünkü Ulusal Birlik Partisi yirmi milletvekiliyle şu anda parlamentoda en büyük parti. Dolayısıyla sizlerin bu konuda ortaya koyacağı değerlendirme çok önemlidir. Ee, İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Şu andaki yapıya baktığımızda Ersan Saner istifasından sonra tabii ki ben kendisine Anayasal yetkim dolayısıyla ta ki yeni hükümet oluşsun, ta ki yeni başbakan tayin edilsin, göreve devam et şeklinde bir e, durum arz etmiştim. Şu anda e, siz genel başkan olarak Ulusal Birlik Partisi'nin yapacağı değerlendirmeyle bu durumu tabii değerlendirmek durumunda olacaksınız. Çünkü e, ülke hükümetsiz kalamaz diye değerlendirmek istiyorum. Şu anda bakanlar görevlendirdiler. Hı. Şu anda bak, başbakan ayrılmış olabilir ama neticede e, orada bir e, durum söz konusudur. Bunu en iyi şekilde değerlendirmenizi e, ben sizden hasreten rica ediyorum. En erken zamanda bütün bunların neyin ne olduğu ortaya çıkması ve ülkenin istikrara kavuşması, en azından önümüzdeki süreci nasıl yönetileceğine dair hem milletvekilleriyle hem partiyle veya bugün seçilecek olan parti meclisiyle de oturup bunları değerlendirmek en büyük e, tabii ki e, dileğim ve temennimdir. Sizlere başarılar diliyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Gerçekten Ulusal Birlik Partisi kendisine yakışır bir şekilde yine bir kurultay tamamlamış oluyor. E, hem sizleri hem parti meclisinde seçilecek olan yeni e, insanlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, evet, dün gerçekten Ulusal Birlik Partisi'ne yakışan demokratik, e, coşkulu bir kurultayın sonucunda e, üyelerimizin kararıyla e, birinci turda e, Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanlığı'nı e, bizlere e, uygun gördüler. E, Bugün de çok süratli bir şekilde sizlerin de biraz önce açıkladığı gibi yapmış olduğumuz tüm temasları e, sonucunda e, bu kurultayın e, neticesini bekleme kararı e, almış olduğunuzu e, biliyorduk. Bu karar doğrultusunda bugün de bize bu görevi veriyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Biz tabii bugün hemen öğleden sonra belki bir saat içerisinde bazı arkadaşlarımızla, milletvekili bakan arkadaşlarımızla bir durum değerlendirmesi yapacağız ve enine boyuna bu konuyu kendi içimizde tartışacağız. Söylediğiniz gibi ülke şu anda pandemi nedeniyle ciddi bir ekonomik kriz içerisinde. İnsanlarımızın e, ciddi bir e, e, ekonomik sıkıntısı söz konusu. Dolayısıyla e, bizler için e, önemli olan önce e, ülke insanımız, önce ülkemizin menfaatleri, e, daha sonra e, parti menfaatleri gelir. Onun için o yönde e, en doğru hareketi sizlerle birlikte, tabii ki istişare içinde e, olarak e, adımlar atacağız ve sizi de bilgilendireceğiz atacağımız adımlarla ilgili. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrardan teşekkür ederim.